Merhaba efendim. yedi Nisan bin üç yüz yirmi altı. Genç Osmanlı Devleti'nin Bursa'yı fethettiği yıl ve gün. yedi Nisan. Aslında altı Nisan'da diyen tarihçiler var. Ama fark etmez, altı Nisan veya yedi Nisan. bin üç yüz yirmi altı yılı olduğu kesindir. Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuz yılında Selçuklu Sultanı'ndan almış olduğu ferman, alem ve de mehter takımı ile bağımsızlığına kavuştuğu kabul edilmektedir bin iki yüz doksan dokuz yılında. Osman Gazi gerçekten lider yaratılışlı bir insan, halkına karşı merhamet duygularıyla dolu, cihadı seven, maddi manevi ilimlerle mücehhez, gerçekten de tam Osmanlı kurucusu olmaya layık bir kişilikle fetih hareketlerine başlamıştır. Osman Gazi bin üç yüz on beş yılına geldiğinde önünde en büyük hedef olarak Bursa'yı görmektedir. Bursa ki Bizans'ın Anadolu'daki en büyük kalelerinden bir tanesidir. Bir tane de İznik bulunmaktadır ki daha sonra onun da fethini sizlerle paylaşacağız. bin üç yüz on beş yılına geldiğinde Osman Gazi Bursa'yı adeta ablukaya almıştır. Bursa'nın Bizans'la olan irtibatlarını kesmiş, etrafına iki veya üç tane kale yapılmak suretiyle Bursa'ya Bizansların müdahale etmesini kesin bir şekilde önlemiştir. Ayrıca da Osmanlı yurdu o günkü gerçekten mal emniyetinin sağlanmış olması, ırz emniyetinin sağlanmış olması, can emniyetinin sağlanmış olması, refah ve e, İnsanların ihtiyaçlarının karşılanıyor olması, ayrıca da adaletin gözetilmesi, Osmanlı yurdunu çevresindeki bulunan tekfurluklardaki bulunan halkın imrenecek hale gelmesine sebep oluyordu. İşte bu yüzdendir ki Osmanlı'nın ilk devirlerinde efendim Bizans halkı veya tekfurluklarda bulunan halk zulüm altında olduklarından, mal, can, ırz emniyetlerinin olmadığından ve de tekfurlukların efendim baskısı altında yaşama hürriyeti, ibadet hürriyeti, inanma hürriyeti gibi temel ihtiyaçları karşılanamadığından Osmanlı yurduna gıpta ile bakıyorlar. Adeta Osman Gazi veya sonra gelen Orhan Gazi bizim yurdumuza da gelse bizi de kendi vatandaşları gibi refah ve müreffeh bir şekilde getirse diye adeta bakıyorlardı. Bu bakımdan Osmanlı'nın fethettiği kalelerde rakipleri veyahut da karşılarındaki müdafaa edenler sadece askerlerdi. Halkın büyük bir bölümü gönülden Osmanlılardan yana olduklarından, bazen de kale kapılarını onlara açmış olduklarından bu fetihler nispeten kolay oluyor idi. İşte bin üç yüz on beş yılında başlayan bu muhasara Osman Gazi'nin ağır hastalığı olan bin üç yüz yirmi altı yılına kadar yaklaşık on yıl ve biraz daha fazla devam etmiş idi. Artık Bursa halkı çaresiz kalmış olduklarından ve burada bulunan müdafaacılar çaresiz kalmış olduklarından ve Evranos isimli kale muhafızı da İslam'a yatkın bulunduğundan, Müslüman bulunduğundan bin üç yüz yirmi altı yılının altı Nisan veya yedi Nisan günü teslim olmaya ve kaleyi Osmanlı'ya teslim etmeye razı olmuşlardır. Bu büyük bir fetihtir. Bizans'ın Anadolu'da bulunan en büyük kalelerinden bir tanesi düşmüştür ve Osmanlı eline geçmiştir. Üstelik Evranos da kale muhafızı olan, kale kumandanı olan Evranos da Müslüman olarak Orhan Bey'in himayesine ve e, askerleri içine giriyor, Osmanlı tarafına geçmiş oluyordu. Osman Bey ölüm döşeğindedir. Son anlarını yaşamaktadır ve de Bursa'nın fethi haberi kendisine müjdelenmiştir. Derhal kendisi efendim mezarının Bursa'ya yapılması ve Bursa'ya defnedilmesi yönünde bir vasiyette bulunacak. Oğlu Orhan'a vasiyetlerde bulunacak ve ruhunu teslim edecekti bin üç yüz yirmi altı yılında.
Osman Gazi vasiyeti üzerine getirilecek, bugünkü metfun bulunduğu türbenin içine defnedilecek, sonradan da o türbe kendisine yaptırılmış olacaktı. Biz Bursa'yı anlatacağız ama öncelikle Osman Bey'in bu mezarının başına gelenleri ifade ettikten sonra sözü tekrar Bursa'ya getirmek istiyorum. Osman Gazi Osmanlı'nın altı yüz küsür yıllık efendim saltanatı boyunca orada istirahat ettiği mezarında rahat bırakılmış, ziyaretgah haline gelen bu mezar padişahların ve halkın akın akın orada dualar etmesine sebep olan kutlu bir mekan olarak halkın yerinde yerini korumuştur. Ancak sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi Yunanlılar İzmir'i işgal ettikten sonra Osmanlı'yı Sevr Anlaşması'nı imzalamaya mecbur bırakmak için İngilizlerin tahriki ve teşvikiyle kuzeye doğru hareket etmişler ve sekiz Nisan sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihinde Bursa'yı işgal etmişlerdir Yunanlılar, işgal kuvvetleri olarak. Burada gerçekten yüz kızartıcı bir olayın vuku bulduğunu görüyoruz Osman Gazi'nin türbesine karşı. Yunan askerlerinin başkumandanı, Anadolu'daki başkumandanı Venizelos'un oğlu yedek subay olan Sofokles'tir ismi. Sofokles Bursa'ya girdikten sonra yanına bir fotoğrafçıyı alarak, yanına da bir müfreze askeri alarak Osman Gazi'nin türbesine gelecek. Türbenin e, ağaçtan kapısını tekmeleyerek kıracak, içeri girecektir. Kılıcını çekmek suretiyle efendim sandukaya da birkaç tane tekme attıktan sonra, çizmeleriyle tekme attıktan sonra diyecektir ki, Koca Osman, kurduğun devleti yıktık, seni öldürmeye geldim, ayaklarımın altına alacağım. Ve kılıcı elinde havada figürler çizerek fotoğrafçısına poz verecek ve fotoğraf çektirdikten sonra da bu Don Kişotvari tavırlarıyla, pozlarıyla çektirdiği fotoğrafın arkasına da şunu yazacaktır. Ordularımız Bursa'ya hakimdir. Tabii bu fotoğrafı efendim kendisi e, Yunanistan'a, memleketine gönderiyor. Ordularımız Bursa'ya hakimdir. Şu anda Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman ayaklarımın altındadır. Bizans'ın intikamını bugün aldım. İşte Yunan tineti bu şekildedir.
altı yüz sene önce vefat etmiş olan Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin türbesine bu şekilde hakaret ederek, halkın üzerinde dehşet duyguları uyandıracak olan zulümlerini icra ederek efendim Yunan palikaryasının Bursa'ya geldiğini göstermiştir millete. Bu acayip olaylar on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihine kadar devam edecektir. Ordularımız batıya doğru hareket edecekler. dokuz Eylül'de İzmir'i efendim temizleyecekler. on bir Eylül'de de Bursa'da bu olay, e, Bursa'yı boşaltmak suretiyle ordularımız Bursa'ya girecekler ve Yunanlıları oradan def edip kovalayacaklardır. Biz gelelim Bursa'ya. Fethedilen Bursa hemen imar faaliyetlerine açılmış, medreseler, imarathaneler, aşhaneler yapılmaya başlanılmış ve burada da halkın efendim adalet e, ihtiyaçları, efendim emniyet ihtiyaçları ne varsa görülmeye ve tedarik edilmeye başlanmıştır. Hemen arkasından, hemen onun arkasından Bizans'ın bu civarda bulunan, Anadolu'da bulunan ikinci büyük kalesi olan İznik'te Osmanlı de, e, kuvvetleri tarafından Orhan Gazi'nin yönlendirmesiyle İznik'te fethedilmiş olacaktır. O İznik ki bir zamanlar Bizanslara Haçlı sürüleri musallat olduğunda İstanbul'u boşaltıp İznik'i başkent olarak e, kabul etmiş oldukları ve elli yıla yakında burasını başkent olarak tutmuş olduklarını görüyoruz Bizans'ın. Zamanında Alparslan'ın Anadolu'nun kapılarını açması, bin yetmiş birde Malazgirt Savaşı ile açması sonucunda Anadolu Selçukluların kuruluşunda burası da bir müddet Anadolu Selçuklularına başkentlik yapmış olduğunu da biliyoruz, hatırlıyoruz. Orhan Gazi bu İznik şehrinde hemen aşhaneler kurarak, medreseler kurarak her fethettiği bölgedeki, şehirdeki imar faaliyetlerine burada da başlamıştır. Tarihler yazıyor ki bizzat Orhan Gazi burada açtırdığı, alelacele açtırdığı imarathanelerde İznik halkı Müslüm olsun, gayrimüslim olsun, Hristiyan olsun veya başka dine mensup olsun, herkesin fakirlerine, her dinin fakirlerine burada kendi eliyle kepçe tutarak aşhanesinde yemekler dağıttığı, onları doyurduğu ve onların duasını aldığı, gönüllerini aldığı tarihlerimizde kaydedilmektedir.
İznik'in bir önemli hususiyeti daha vardır muhterem izleyicilerim. O da İznik Haçlı Konsülü'nün, yani İncil Konsülü'nün burada toplandığı ve yüzlerce İncil'in arasında dört tane İncil'in burada İncil olarak kabul edildiğini ve e, okunmaya başlanıldığını görüyoruz ki Matta İncil'i, Markus İncil'i, Luka İncil'i, Yuhanna İncil'i e, diye isimleri vardır bunların. Buranın fethinden sonra Söğüt'te bulunan Osmanlı başkentinin İznik'e getirildiğini, birkaç ay burada İznik'te başkentliğin e, yürütüldüğünü ve arkasından da bin üç yüz efendim yirmi altı yılının yirmi yedi yılına bağlayan e, o tarihlerde Bursa'ya başkentliğin nakledilmiş olduğunu görüyoruz. Bursa otuz altı yıl Osmanlı'nın fiili başkenti olarak hizmet görecek. bin üç yüz altmış iki yılında da başkent bu sefer Edirne'ye, Edirne'nin fethiyle birinci Murat, Murad-ı Hüdavendigar zamanında Edirne'nin de fethedilmesiyle başkentin Edirne'ye taşındığını ama Osmanlı'nın Bursa'dan hiçbir zaman vazgeçmediğini, Bursa'nın adeta Anadolu'nun başkenti olarak kullanılmaya, Osmanlılarca kullanılmaya başlandığını ve devam ettiğini görüyoruz bütün Osmanlı'nın saltanatı boyunca. Bursa çeşitli isyanlara sebep olmuş, e, e, mekan olmuş. Şehzadelerin kavgaları, mesela ikinci. Bayezid Han'la Şehzade Cem'in kavgasına sahne olduğunu ve Şehzade Cem'in eline geçmiş olduğunu kısa bir süre için e, biliyoruz. Ve buradaki bu e, faaliyetler efendim e, Osmanlı'nın sonuna kadar şehzadelerin bir nevi Anadolu'nun başkenti olarak burayı görmeleri ve orayı ele geçirmeye çalışmalarını şehzade ihtilafları döneminde elbette görüyoruz. Ve muhterem izleyicilerim, bin dört yüz iki yılında Timur'a yenilen Yıldırım Bayezid Han, daha sonra Timur'un ileri hareketiyle efendim Bursa'ya geldiğini, Bursa'yı yakıp yıkmak suretiyle efendim vahşetini burada da göstermiş olduğunu görüyoruz. Elbette bu dönemde Bursa'da yakılan, yıkılan e, tarihi eserlerin yanında Bursa'nın kültürü sayılan çok miktarda kitabın da imha edilmiş olduğunu görüyoruz. Muhterem izleyicilerim, Bursa hakkında Osmanlı'nın ilk başkentlerinden birisi olması ve Osmanlı'nın dünyaya kendini Bursa'yla ifade etmeye başlamasını konu alan bir şiir kaleme almıştım. Son olarak da bu şiiri sizlere takdim etmek istiyorum. Yeniden Bursa. Mevlana Edebali hamur yoğursa, Türk anaları ulu çınar doğursa, Erzurum'dan Konya'dan gelse işaret, kutlu birliğe mekan olur mu Bursa?
Ertuğrul kayılara bir oba kursa, davullar çalsa sefer için, kös vursa, en önde yine Osman, Orhan Beyler, geleceğime ufuk açar mı Bursa? Yine yeşil ovalar yiğit doyursa, yine aksakallılar himmet buyursa, iki yüzlü tekfurlar devrilse bir bir, yeni atlama taşı olur mu Bursa? Çağdaş zalim Bizans'ım diye duyursa, Yıldırımlar Muratlar köprüyü kursa, Mehmetlerle son bulsa zulüm çağları, Sultan Fatih'e selam eder mi Bursa? Şahlansa Türk milleti kıyama dursa, zamanı ilahi bir kuvvet durdursa, kudretli buyruklarla dağılsa bulut, bir güneş gibi yine doğar mı Bursa? Osman'ın bereketli toprağı Bursa, Ulu Çınar'ın büyük yaprağı Bursa, seni burçlarda tekrar görecek miyiz? Türk'ün yeşil örülmüş bayrağı Bursa. Bir programın sonuna geldik efendim. Allah'a emanet ediyorum, bereketle kalın.